Ay bu kedinin gözleri çok güzel ya. Bak bakayım bana. O kadar güzel yemyeşil gözleri var. Al bakalım sen ye ha. Al bakalım. Bakalım yiyecek mi? O yiyor. Evet yiyor. Biraz uzaktan çekeyim. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Öbürsü kaçtı. Ay çok güzel gözleri var. Senin çok güzel gözlerin var. <laughs> Yavrum. Bak bak bak. Bak. Ah, gel bakayım. Gel. Gel. Nasıl koyu yeşil çimen renk, ağaçların rengi gibi gözleri var bunun. Çok güzel gözleri var. Gel. Gel pisim. Gel. Gel. Senin de mi karnın tok? Mama verdim, ikisine de yemediler. Orada duruyor mamaları. Piş, piş, piş. Piş, piş. Çok tatlısınız siz ya. O orada oynuyor. Bir şey atmışlar oraya. Yeşillikler içinde oyun oynuyor. Evet, pisiler. Pisiler. Çok tatlısınız.